Seldanın Yemek Tarifleri YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Gönlü güzel bacılarım. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir kardeşlerim. Bugün sizlerle beraber öyle güzel bir börek hazırladım ki sodayla sirkeyi karıştırın ve sonuç harika. Dilerseniz nasıl hazırlamışım bu böreği? Buyurun hep beraber izleyelim. Sodayla sirkeyi karıştırıyoruz. Sonuç harika. Hep beraber tarifimizi güzelce hazırlayalım. Öncelikle yoğurma kasemizi şöyle iki yüz milimlik bir şişe maden suyumuzu aldım. Bir paket kabartma tozumuzu içerisine attım. üç yemek kaşığı sirkemi kabartma tozumun üzerine ekledim ki öncelikle kabartma tozumuz çözülsün. iki adet yumurtamız, sarısı beyazı yumurtamızı da çırpıyorum. Şöyle bir yemek kaşığı dolu dolu yoğurdumuzun üzerinden kaymağından koyu kıvamlı yerinden bir yemek kaşığı. Bir kere sodayla sirkeyi karıştırın. Sonuç muhteşem bir tarif. Bir çay bardağı sıvı yağımızı da yoğurma kabımıza ekliyorum. Çırpıyorum. Tüm malzemelerimizi çırptım. Hemen unumuzu ekledim. Unumuzu mutlaka eleyin. Bir de böreklik, yufkalık kaliteli bir un kullanın. Birinci sınıf. Hamurumuzu güzelce yoğuracağım. Ele yapışmayan güzel bir hamur elde edeceğiz. Hamurumuzu yoğururken şöyle yarım bardak daha un ilave ettim. Toplamda beş buçuk su bardağı un ilave ettim. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu da ilave ediyorum. Hamurumuzu üç dört dakika kesintisiz güzelce yoğuracağım. Tuzumuzu sonradan ilave etme sebebim unutmuşum. Eklemeyi sonrasında aklıma geldi. Tuzu malzemelerle birlikte ilave edebilirsiniz. Bir tatlı kaşığı. Videomun altında açıklama bölümüne detaylı bir şekilde malzeme listemi veriyorum. Takip edebilirsiniz. Hamurumuzu uzunca bir süre toplamda beş buçuk altı su bardağı un ekledim. Unun miktarı bir iki yemek kaşığı fazla, bir iki yemek kaşığı eksik fark edebilir. Yumurtamızın iriliğinden ufaklığından bile fark ediyor. Ben orta boy bir yumurta kullandım. Şöyle hamurumuzun kıvamı sert bir hamur elde etmeyeceğiz.
İki eşit bezeye ayırdım. Şöyle birazcık fazla geldi. İki eşit bezeye ayırın. Silindir şeklini verin. Bu şekilde hazırladığımız zaman eşit oluyor. Bezelerimiz olabildiğince bize de kolaylık sağlıyor. Şöyle eşit kalınlıkta olsun. Sonrasında dört parçaya ayırdım. Her dört parçayı da üçer parçaya ayıracağım. Yufka açamayan takipçilerim bir kere bu tarifi hazırlayın. Şöyle yufkalarımızı küçük küçük açacağız. Hızlı bir şekilde. Herkes bu tarifi yapabilir. Bir kere deneyin, sonuç çok güzel oluyor. Hamurumuz pürüzsüz bir hale gelinceye kadar yoğuralım. on iki tane bezemi mandalina boyutunda aynı eşitlikte hazırladım, büyüklükte. Üzerini poşet yardımıyla kapatıyorum. Dinlendirmeye bırakıyorum. Tezgahımızın üzerinde bir on dakika dinlensin. Böreğimizin bezeleri dinlenirken hızlıca malzemelerimi hazırladım. Bir tutam maydanozumu kıydım. Şöyle yüz elli iki yüz gram peynirimin üzerine aldım. Şöyle kendi yapmış olduğum pul biberimi, tatlı pul biberim üzerine ekledim. Tuz eklemiyorum. Peynirim birazcık tuzlu gibi. Lor peyniri kullandım. Şöyle ev yapımı pul biberimi de ekledikten sonra iç harcımız hazır. Böreğimizin ara katı için yüz yirmi beş gram tereyağımı erittim. Üzerinin köpüğünü aldım. Bir çay bardağı sıvı yağımı tereyağımın üzerine ekledim. Hemen kenara kaldırıyorum. Ilıması için tereyağımı dinlenmeye bıraktım. Şöyle tezgahımı bir siliyorum. Yufkalarımızı açma işlemine geçelim. Bu böreğin özelliği, nişasta ile açacağım böreğimi. Şöyle hamurumuzun kıvamı çok güzel. Bezelerimiz de küçük olduğu için ilk defa deneyecek takipçilerim bir kere deneyin bu böreği, vazgeçemeyeceksiniz. Dilerseniz merdane ile de bezeleri birazcık büyütebilirsiniz. Benim elim oklavaya yatkın olduğu için ben bu videoda oklavayı tercih ettim.
Ne kadar kolay açıldığını görüyorsunuz. Sodayla sirkeyi birleştirin. Sonuç harika. Nişasta ile açılan börekler daha çıtır oluyor. Bu oklavam çok ses yaptı. Hemen bir küçüğünü alacağım. Yufkamız büyüdüğünde bir büyük oklavaya geçeceğim. Elimden geldiğince videolarımda olabildiğince detaylı, sizlerin değerli vaktini almadan tüm püf noktalarıyla, tüm detaylarıyla sizlerle tariflerimi hazırlamaya çok emek veriyorum, çok uğraşıyorum. Yufkamız kolaylıkla açılıyor. Hemen şöyle kenar kısımlarına çok hafif daha nişasta ekliyorum. Yufkamızı inceltebildiğimiz kadar inceltelim hızlı bir şekilde. Ne kadar ince olduğunu görüyorsunuz. Bu kadar yeterli. İlk defa deneyecek takipçilerim bu püf noktalarına dikkat ederseniz hazırlayamayacağınız tarif yok. Sürekli saat yönünde yufkayı çevirin. Yufkanın yapışırsa kenarları yapışır. Kenarlarını da birazcık nişasta serpin. Orta kısmına serpmenize hiç gerek yok. Yufkamız açıldığında da nişastasız, unsuz bu şekilde açılacaktır. Hemen tereyağı sıvı yağ karışımımızla, mutlaka soğuk olsun tereyağı sıvı yağ karışımınız. Şöyle yufkamızın her yerine güzelliğine bir bakın. Hafifçe tekrardan burasını da yağlayacağım. Havasını alıyorum. Ortada iki ucunu birleştirdim. Bol bol yağlamayın ama yufkanın her yerine tereyağının gelmesini sağlayın. Her katını mutlaka yağlayalım. İkinci yufkamızı da hızlıca şöyle kat aralıklarını yağlıyoruz. İki ucunu yufkamızın ortasında birleştirdim. Her yerine tereyağı sıvı yağ gelmesini sağlayalım. Şöyle ikinci yufkamızı da hazırladım. İlk açmış olduğum yufkamı da aldım. Şöyle şu şekilde.
Tekrardan üzerini yağlıyorum. Yağlamış olduğum yufkamın içerisine şöyle pul biberli, lor peynirli, maydanozlu iç harcımdan şöyle bir kaşık ekliyorum. Şu uç kısımlarını kapatıyorum. Tekrardan kapatıyorum. İyice uç kısımlarını kapattıktan sonra bu şekilde şöyle uç kısımlarını kapatalım ki iç harcımız dışarıya taşmasın. Şöyle tepsime alıyorum. Böreğimizin şekli bu şekilde. Üzerini kapatalım, kurumasın. Hemen diğer yufkalarımızı da hızlıca açalım. Son yufkamı da hızlıca açtım. Tereyağı, sıvı yağ karışımımızı, yufkamızı yağlıyorum. Ölçüm birebir tutan bir tepsilik börek ölçüsü. Her katını mutlaka yağlayalım ki katları tel tel güzel bir börek olsun. Şöyle ortada uçlarını birleştiriyoruz. Ölçülerimiz birebir tutan ölçüler, bir tepsilik börek ölçüm. Şöyle kalan peynirimi de tekrardan şöyle yağlayacağım. Fırçada kalan yağla hiçbir malzememizi israf etmeyelim. Şöyle peynirimizi ekleyeceğim. Gönlü güzel bacılarım, kardeşlerim, şöyle şeklini veriyorum. Ortada dört kenarını birleştirip tepsime alıyorum. Ölçüm bir tepsilik börek ölçüsü. Birebir tutan şöyle bir tepsilik börek ölçüsü. Tezgahımı şöyle bir sileyim, yağını alayım. Tepsimi yaklaştırıyorum. O kadar güzel yağmur yağıyor ki gönlü güzel.
Takipçilerim, çok güzel yağmur yağıyor. İnşallah ekranda güzel gözüküyordur börek. Hava birazcık karanlık gibi. Hemen şöyle böreğimin üzeri için bir tane yumurta sarım olmazsa olmazı. Bir yemek kaşığı sıvı yağ ile yumurta sarımızı böreğimizin üzerine sürüyorum. Hızlı bir şekilde her yerine gelecek şekilde. Bir kere bu böreği hazırlayın, deneyin. Sonuç muhteşem. Yumurta sarımızın tamamını şöyle üzerine her yerine gelecek şekilde, kuru bir yeri kalmasın böreğimizin ki lezzeti kadar sunumu da güzel olsun, görüntüsü de güzel olsun hazırlamış olduğumuz tariflerin. Birebir tariflerimi detaylı bir şekilde sizlerle paylaşıyorum. Elimden geldiğince, dilimin döndüğünce. Şöyle dilerseniz çörek otu, dilerseniz siyah haşhaş, hangisini isterseniz ekleyebilirsiniz. Dilerseniz de sade tüketebilirsiniz. Tamamen size kalmış, damak tadınıza göre. Şimdi hemen yüz doksan dereceye önceden ısınmış fırınımıza böreklerimizi gönderiyorum pişmesi için. Böreğimiz fırından çıktı. Altı, üstü çok güzel. Hemen doku testini yapalım. Sodayla sirkenin karışımı, sonuç harika. Katları bu şekilde. Altı üstü çıtır çıtır. Şöyle güzel bir tarif. Hiç söze gerek var mı? Elimden geldiğince, dilimin döndüğünce sizlerle tariflerimi hazırlamaya gerçekten çok emek veriyorum. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın. Sevdiklerinizle kalın. Hoşça kalın.